Yankıcığım, nereye gidiyoruz peki elimizde hediye paketiyle?
Ben rüyaları.
Nereye gidiyoruz?
Rüyaları.
Rüyalara gidiyoruz. Arkadaşlar pembe pembe anlamışsınızdır.
Anne.
Rüyaya yeni yıl hediyesini vermeye gidiyoruz değil mi anneciğim? Sürpriz yapacağız.
Anne evet. Ama bir önceki videolarda Çınar'a gitmiştik.
Evet.
Şimdi rüyaya gidiyor.
Evet, şimdi rüyaya gidiyoruz arkadaşlar biz. Hadi bakalım yavaş yavaş çıkalım ve gidelim. Bakalım Rüya ne yapacak? Şaşıracak mı dersin Yankı?
Bence de şaşırdım.
Ya.
Rüyanın da bize bir sürpriz var ama.
Gerçekten mi?
Evet.
Oo, Yankı emin. Sürprizi olduğundan emin. Hadi bakalım.
Çünkü okul arkadaşlarım daha sürpriz verdi bana. Çınar da sürpriz verdi. O da sürpriz vermiş oldu.
Verir diye düşünüyorsun. Aynen öyle. Hadi bakalım şimdi hediyeleşmeye gidiyoruz. Bakalım Rüya ne yapacak? Hediyeyi görünce sevinecek mi? Şaşıracak mı? Heyecanlanacak mı? Göreceğiz. Pıtık pıtık gidiyoruz şimdi.
Ama ama onda onun için iki hediye var.
Hı. Evet, iki hediye var. Rüya için iki hediyemiz var. Hadi bakalım. Şimdi iniyoruz.
Arkadaşlara söyleyelim mi gizli olsun?
Söylemeyelim, hayır. Ne olduğunu birazdan arkadaşlarla birlikte, Rüya ile birlikte görecek arkadaşlar da, değil mi?
Arkadaşlarım Evet.
Hadi bakalım. Gidiyoruz arkadaşlar. Yankı. Yoksa senin arabanla mı gideceğiz?
Ne?
Yoksa senin arabanla mı gidiyoruz?
Hayır, senin.
Hayır. <laughs> Yankı'nın da arabası burada arkadaşlar. Keşke böyle hediyemizi de koysak, böyle tıngır mıngır gitsek değil mi Yankı?
Evet.
Evet ya.
Hiç uğraşmadan, bizimki de kamyon olsaydı hiç uğraşmadan kasaya koyardık yettiği kadar eşyayı.
Heh. Hı. Evet.
Diğerlerini de elimizde tutardık.
Evet. Hadi bakalım. Gidelim, geçelim. Ve arkadaşlar işte geldik rüyalara. Bakalım evdeler mi Yankı?
Evet.
Bakalım bizi bekliyorlar mı?
Bir daha, bir daha söylüyorum, unuttuysanız onların da bize bir sürprizi var.
Bilmiyoruz. Hı. Aa evet, onu da çok merak ediyoruz. Durun bakalım ne olacak? Neden heyecanlısın anneciğim?
Çünkü bir oyuncak aldılar.
Ee, ya biliyorsun da bile. Aa, Yankıcığım geç bakalım. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi Yankı yavaş yavaş merdivenlerden çıkıyor ve bakalım kapıyı Rüya mı açacak?
Rüya, Rüya bak kim geldi. Ya kim geldi?
Aa!
Benim tatlış oğlum geldi.
Rüya!
Rüya.
Rüya!
Ay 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 ay.
Bizi bekliyor muydun Rüya?
Evet.
<laughs>
Ah, hediyen bak.
Benim hediyem nerede?
Hadi bakalım geçelim içeriye de artık bakalım.
Ya bir de video çekiyor.
Aa, ay.
Şunu atayım.
<laughs> Ya.
Bye bye.
Ya bir şey olsaydı kırılacak içinde mesela.
Bir nereden?
Ya. Hadi bakalım şimdi hediyeleri açmak için Rüya'nın odasına iniyoruz.
Anne.
Rüya.
Ben.
Hadi bakalım.
Anne dur. Videodayız. Aa!
Sana aldığım makyaj beraber açacağız ama onu açma.
Hadi bakalım.
Tamam açmıyor.
Hadi gel bakalım Rüyacığım. Yankıcığım sen de gel.
O da bana
Hop. Evet. Bir de şu hani arkadaşlar biraz önceden beri Yankı söylüyor ya, Rüya'nın da bana hediyesi var, Rüya'nın da bana hediyesi var diye. Onu da hemen Rüya'ya vereyim ben, elinde tutsun.
Ama oturalım.
Şuradan tutan şey e, Rüyacığım.
İlk önce benimki yapsın.
Hı. Şimdi gözükmüyor, görmüyorsun değil mi Yankı? Hiçbir şey. Tamam. Bu da Rüya'nın. Şimdi ilk olarak kim açsın?
Ne olduğunu bile bilmiyorum.
Kimden başlayalım?
Ben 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 ben
Bence ben açayım.
Kim? Bir dakika şimdi Rüya sence?
ben ben. Ya ben.
Bence Yankı'nınkini açalım. Yankı birazcık çünkü.
Tamam. Yankı'dan. Tamam hadi bakalım. Ve ay! <laughs> Rüya. Hadi bakalım. Şimdi o zaman Yankı açacaktı. İlk hediyesine bir bakalım. Oo, oo, Yankı iki tane mi?
Altında da bu var. Bir şey diyeceğim. Ben hediye almak istiyorum. Birisi beni kargoya göndersin.
<laughs> Bakayım.
<laughs> Diyen ne yapıyor?
Aa Yankı, Yankı çok güzel. İsimleri ne bunların? Tanıyor musun?
Bunun galiba Spiderman'de. <laughs> Spiderman.
O ne? Bakayım.
Buna bakayım.
Ha bunu tanıyoruz.
Annem, annem,
Evet, Spider-Man.
Şey, içinde kılık kılıflı fılı fılı şey kılıçlı kılıç kılıçları
annem,
Kılıçları mı?
var mı?
Ha.
annem.
Anne.
Şu, şurada bir şey vardı.
Ne var?
Ne? Bir tane benim de oyuncağımı getirmiştim.
Aa.
Ne öyle?
Ha o saklama kabını onu mutfağa mı koyduk biz?
Galiba.
O galiba. Onu getir anneciğim. Orada da Rüya için hediyemiz var.
Aa! Bir şey diyeceğim yenge.
Heh.
Yenge bak. Şunun elinde bir şey var, fark ettim mi bilmiyorum. Galiba şurada mor bir şey var orada. Galiba elindeki tuttuğu o şey.
Evet. Evet. Yankı, Yankı gelene kadar Rüya, Yankı gelene kadar şurada senin için benim aldığım bir hediye var.
Yankı
Yankı'nın değil de benim o. Benim aldığım hediye. Bakalım neymiş? Aa, Yankı'nın notu çıktı.
Yankı yazmadı herhalde.
Öncelikle notunu okuyalım.
Bu yazıyı, bu yazıya göre Yankı yazmıştır.
Yankı yazdı.
Çünkü senin yazına benzemiyor.
Yankı ya. <laughs> Evet, evet.
Hiç çocuk yazısı bu. Ela'ya verse karalar bu defteri. Annem
Yankı.
Efendim?
Geliyor musun?
Geliyorum da benim, benim oyuncağımı bulabildim.
E tamam zaten seninkini bulacaktın.
He.
He? Saklama kabından aldın mı onu?
Evet.
E tamam. Hadi gel.
Yenge.
Gel bakalım Yankıcığım.
Aa, bunda da A var.
Ne? Ne var bakayım?
A var bak. Şurasında A var.
Aa, A var.
Galiba burada da mor şey.
Aa, bu, burada da A var.
Bunda da şey var.
Evet.
Elinde bir şey tutuyor.
Tamam.
İkisinin de elinde tuttuğu bir şey var.
Onu Evet. Sonra onu açarız.
Ama ben en merak ettiğim şu var.
Tamam, bir dakika, onları gördün mü? Bir dakika, arkadaşlarımıza göstermedik.
He, tamam. Notu okuyayım ilk önce.
Hı, notta ne yazıyor?
Ha, Mehmet Hacer. Notta.
Yankı'nın notu.
Dur, arkasında da bir şey.
Heh.
İlk önce önünü yazayım. Seni çok bir kalp seviyorum.
Evet.
Hı? Mu'yu sığdıramamış yankı.
Seviyorum.
Şuraya yazmış.
Hı.
Rüya Yankı Kosif. Kalpler.
Evet.
Yıldızı nasıl yazdı?
Kalpler, yıldızlar.
Yıldızı ben yapamam. Bu şu abudik. Ben bu aralar yıldızı deniyorum. Açma açma, en son onları açacağız.
Dene bakalım, yaparsın. Bir dakika. Şimdi bunu takmak ister misin Rüyacığım? Ben çok merak ediyorum. Bakalım nasıl yakışacak mı?
Ben, ben açayım mı?
Dur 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 dur.
E, açabiliyorsan aç.
Açamıyorum.
Ver ben açayım.
Ya Allah'ım. Bakayım.
Abla küçük. <laughs> Evet.
Açılıyor mu? Açılacak mı?
Açıldı inşallah. Dur bir dakika.
Hadi bakalım.
Şuradan bir şey alacağım.
Ne alacaksın?
Bıçak.
Annem.
Bıçak mı var orada? Ha şey, oyuncak bıçak. Ben de gerçek bıçak sandım ya Rüya.
Kırılmaz inşallah oyuncak. Aa, açtım açtım.
Heh.
Bayağı yırtılıyor arkadaşlar bakın.
Evet, tamam, oradan artık yırtabilir. Tamam, oradan aç anneciğim yavaş yavaş.
Tamam ben.
Rüya sen gel bunu dene, bunu.
Şuradan da açayım ben.
Gel bunları dene.
Açılmış. Bunun ağına merak ediyorum ben. Ağına bakalım ya.
Ya dur dur.
Çok meraklıyım.
Çok meraklısın.
Aa evet, ağı var.
Aa evet.
Ağı var. Dur Can, Can diyorum ya. Sedef teyzemin oğlunun adı. Elimi kesmek de istemiyorum.
Rüya sen onları bırak şimdi. Tamam mı? Onları sonra. Şimdi sen kendi hediyelerine odaklan bence.
Mektup çok güzel. <laughs>
Tak bakalım bir. Ay ya, ya Rüya çok tatlı oldu. Bunu da taksana.
Can, <laughs> Yankı açmaya uğraşıyor arkadaşlar.
Bak bunu da diğer tarafından tak.
Cancım ne yapıyorsun? Ay Can.
Bir de şöyle tacı var. Ay çok güzel, ışıl ışıl. Değil mi?
Yankı elini kesecek birazdan.
Anneciğim heh, dikkatli ol.
Ha Yankı dur. Ağını da alayım ben oradan.
Nasıl açacağız?
Tamam sor.
Arkadaşlar.
Aa ağı da var.
Mavi. Bir de ma hayır ya uyuyor.
Mavi.
Şuna da şunun da aynı ay var.
Evet. Tamam onu birazdan.
Neyse.
Şimdi sen. Şimdi sıra geldi Rüya'nın.
Şu tokaları çıkartayım mı?
Çıkar. Nasıl?
Bozulmasın şimdi.
Tamam, nasıl rahat hissediyorsan. Sonra tacı falan da takarsın hatta. Çıkaramadım ben şimdilik onu o
Sonra
Anne çok
yüzden.
çıkart.
sevdim.
Çok mu sevdin anne?
Anne.
Ağını da elini takıyoruz galiba
Evet.
Anne
Yankı.
Heh.
dikkatimi çok çok çekti.
Çekti.
Aa kız yenge şuraya koyuyoruz.
Hmm.
Dur aa, buldum buldum.
Şu an takmamıza gerek yoktu ama.
Dur şöyle tak. Ama nereye takılacak ki bu? Bir şey var, takılmak istiyor ama ne?
Hayır, böyle takacağız.
Hadi hadi hadi.
Hadi ya ben bunu merak ediyorum.
Rüya. Evet. Acaba o ne?
Hmm, beni bulmadı.
Rüya, tahminin var mı? Bir dakika, tahminin var mı?
Tahminim taç.
Tahminin taç mı? Saç saç saça takılan mı?
Evet.
Hayır değil.
Açıyorum.
Tutmadı. Hadi bakalım açalım o zaman.
Ya bir paket daha kaplamış. Oh my god.
Ya evet, bunu biraz, evet bunu biraz Fazla paketli bu.
Kargodan mı?
Evet, hani diyordun ya kargodan ben hediye istiyorum, hediye istiyorum. Al sana hediye.
Ben öyle bir şey istemedim ki kargodan özellikle.
Demedin mi az önce? Ben de kargoya gitmek istiyorum, benim de hediyem gelsin dedi.
Kargodan. Bunu da bıçakla kes.
Aa, Rüya ne kadar güçlüsün.
Hayır, karton var, bıçak lazım. Anneannem bıçakçı.
Bir dakika.
<laughs>
Ay bir dakika, birlikte birlikte birlikte.
Ya ya yardım etsene, burası vardı.
Birlikte. Yankı.
Ya yardım et.
Yankı düşmeyelim ama dikkat edin.
Ayakkabı mı?
Hayır, ayak, ayak numaranı bilmiyorum ki.
Ben bak,
Ayakkabı
Ayakkabım ne?
bak kopardım.
alamazdı. Bir numara. Aa evet, ayakkabı kutusunun kartonunu koymuşlar.
Bak, bak biraz kopardım.
Ha.
Evet anneciğim.
Ben Aa, ben şey yaparım.
Aa yine kaldık burada.
Bant, bantları çok iyi biliyorum.
Heh.
Özellikle bir <laughs> Ya dur ya.
Ama yavaş ol, bir dakika. Bir dakika. Ya.
Zaten heyecan tepimde.
Çok çok bağırmayalım ama, tamam mı? Hı.
<laughs> Çok güzel.
Annem çok dikkatli.
Bir dakika. Çok güzel diyorsun Rüya, daha görmedim. Bir dakika. Heh.
Hiç açılmıyor ki.
Bak görünce daha çok beğeneceğini ben düşünüyorum ama açılmıyor, açılmıyor.
<laughs> Ya Yankı yardım et şu örümcek.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ya yardım et ya. Çocuğum. Ay yenge burasını.
Dur bir dakika. Heh.
Dur bir dakika, bıçak alabilirsem şuradaki.
Heh.
Bıçak umarım işe yarar.
O bıçak işe yaramaz sanmıyorum ama ha, belki de yarayabilir, evet, orayı.
Ma makas. Makas vardı benim çocukluğumdan kalma şurada bir yerde.
Çocukluğundan kalma mı?
Lapi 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 bi.
Sen, sen çocuk değil misin Rüya hala?
Hayır hayır yani bebişliğimden.
Çocukluğundan kalma diye. Ha, bir, bir bebişliğinden. Hmm. Hadi bakalım. Aferin sana. Aferin sana Rüya. Çok güzel makas kullanıyorsun.
O kadar yani öğretmenler herhalde o kadar öğretmedi bunca şeyi.
Değil mi yani? Boşuna öğrenmemişsin.
Ee, küçücük dur, diğer tarafından da açalım.
Aa, bir dakika, bir dakika. Hı, buradan da. Evet, buradan da bir kez. Hı. Rüya çok güzel makas kullanıyor. Aferin sana Rüya. Tabii ki.
Ya ben zaten hep bilirim de elimdekini alır mısın rica etsem?
Evet. Makas kullanmayı eğer bilmiyorsak yanımızda annemiz babamız olmadan
Sakın ellemiyoruz ve evet, bir de sakın ha, yani evde hiç kimse olsa da yardımcı olsa da yine de almıyor.
e, gene de evet.
Yani çünkü yardımcılar da bazen.
Yanımızda bir büyüğümüz, evet, bir büyüğümüz yoksa almıyoruz.
Dur bir dakika ya, çok zor açılıyor.
Hadi bakalım.
Evet.
Ay açılsın artık ben.
Dur şu anda bir daha tahmin yapacağım çünkü açıldı bu.
Rüya, ben bile kendisini görmedim biliyor musun bunu?
Açıldı. Görmedin mi?
Tabii canım, fotoğrafını gördüm.
Bismillah. Bu ne lan?
Sipariş ettim ve bu ne acaba?
Bu ne be?
Bu bir dakika.
Telise. Bir dakika dur.
Değişik bir şey değil mi? Dur bir dakika.
Dur.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Dur makas makas geldim.
Rüya hemen aynen, aynen hemen makas. Eline dikkat et.
Yok merak etme, elim kesilse de ne olur.
Şurayı da kesseydin aslında ya. Rahat rahat asılmadan.
Makas makas.
Bak asılmayalım ki.
Nereye keseceğim?
Heh, böyle. Kes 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 kes.
Ama ben bunları patlatacağım.
E patlatırsınız, bir sürü var baksana.
Arkadaşlar bir dakika dur yenge dur.
Heh.
Bak şu sese bak.
Çok güzel ya.
Çok güzel ya.
Ben de bayılıyorum o sese. Aynen. Dur şimdi. Heh.
Bu ne be? <laughs> Bu ne ne?
Bir dakika Rüya ama bak şey yapma ki.
Aa, makas makas.
Sonra yerlere çarpıp bozulmasın.
Hmm.
Yenge makas lazım.
Bir dakika. E makasa gerek yok, açtık işte. Arkadaşlar ne açılmaz bir şeymiş ya bu.
Abicim ne biçim ya?
Ay bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Bu ne be? E bu ne?
Acaba bu ne olabilir?
Bu ne be?
Göster şöyle bir.
Bunu anlamadım hiçbir şeyinden.
Arkadaşlar tahmininiz var mı?
Bu oğlan.
Bir balon, uçan balon. Ama ne olacak bu balon?
Yani hiçbir fikrim yok mu ya?
Hiçbir fikri yok Rüya'nın. Hadi gösterelim o zaman ne olacağını.
Ne söyle?
Ne olacak?
İçine binip uçacağız diyormuşum.
Yoksa uçacak mı?
<laughs> Hayır tabii ki dur.
Barbie'lerimi indirip uçururum valla.
<laughs> Ya, bu bir aydınlatma.
Yankı yine yani. Yankı'nın yine şey tuttu. Oyuncak sinir.
Rüya hemen bunu buradan böyle açıyorsun. Geceleri odanda aydınlık oluyor ve uçan balonlu aydınlatma.
Hı.
Değil mi?
Evet.
Evet. Asacağımız yer var mı peki?
Vallahi hiçbir fikrim yok.
Var mı odanda?
Vallahi yukarıda olacak çünkü yukarıda en fazla olur.
Var mı peki yukarıda?
Vardır.
Olmuyor.
Ama odana, odana uygun ya Rüya bu. Bu odana uygun bir yerde durmalı.
Bir dakika.
Bak şimdi mesela, mesela burada durabilir mi bu? Mesela.
Vallahi bilmem, anneme soracağız artık.
Bilmiyorum ki ben de.
Ver yenge.
Ama dur bak böyle olacak. Gördün mü? Bak bak böyle bak. Ay Rüya bak duvarını nasıl aydınlattı gördün mü?
Evet şu anda bile görebiliyordur herhalde.
Çok güzel. Beğendin mi?
Beğendim. Ama ilk başta ne olduğunu hiç anlamadım. Sonrasında dedim bu ışıklar ne? Galiba gece lambası.
Gece lambası aydınlatma.
Ama ben de zannettim böyle.
Bana da aldım, almıştı.
Evet, evet.
Bana da heyecan aldı.
Evet anneciğim. Öyle. Neyse, beğendiniz mi yeni yıl hediyelerinizi?
Yani
Evet.
Mutlu oldunuz mu?
Evet.
Hadi bakalım o zaman arkadaşlarımızın da yeni yıllarını kutlayalım ve bay bay yapalım.
Bye bye.
Bay bay arkadaşlar, yeni yılınız kutlu olsun hepinizin.
ben bunu patlatacağım. <laughs>
Çok güzel geçsin yeni yılımız, değil mi?
Ben bak. Ben bak.
Hadi bakalım.
Ben gidiyorum.
Bay bay. Evet anneciğim başladı bile <laughs> oynamaya.